Abi, abi şuradaki adam beni dövdü. Abi ne olur bana yardım et. Abi ne olur intikamımı al benim.
Kardeşim kim dövdü seni ya? Burada ben varken seni kim dövebilir? Göster bakalım hangisi? Kim dövdü?
Abi şu en sağdaki adam abi. Abi beni çok fena dövdü. Ne olur bana yardım et abi.
Tamam kardeşim, o iş bende. Sen merak etme. İntikamını alacağım. Bekle beni burada. Şunu bir güzel pataklayıp geliyorum ben. Hangisiydi o? Gel bakalım sen buraya. Sen mi dövdün benim kardeşimi? Ha? Şimdi intikam zamanı. Şimdi seni tokat manyağı yapayım da sen gör. Evet, süremiz başlıyor. Al bakalım şimdi sana. O dur lan oğlum, yavaş vursana. Yavaş vursana kardeşim. La oğlum insana vurur gibi vursana. Ona oğlum lan, lan. Oğlum yavaş. <clears throat> Ya oğlum lan oğlum çok sağlam kayaya çarptık ya. Ya şey e, Cihangir kardeşim benim. Benim biraz çalışmam lazım sanırım. Benim biraz spor yapıp antrenman yapmam lazım Cihangir. Ama söz veriyorum senin intikamını alacağım. Şu arkamdaki oğlum iri yarı bayağı da bir kaslı bir adammış ya <laughs> Allah'ım. Neyse ondan intikamımı alacağım. İntikamımı alacağım Cihangir. Hemen gidip çalışmalara başlıyorum. Haydi bakalım Komutan Roblox, çalışmalara başlayalım. İyice güçlenmem lazım benim. İyice güçlenmem lazım. Ha. Evet. Şöyle biraz kollarımı, tokatlarımı geliştireyim abi. Osmanlı tokadını geliştirmem lazım. İyice kollarım güçlensin. Gidip ondan intikamımı alacağım. Cihangir'e bir söz verdim çünkü. Bol bol çalışmam lazım. Çalış Komutan Roblox. Çalış çalış çalış.
Run.
Evet, şimdilik bu kadar yeterli. Gidip birilerini tokatlayayım ben. Ama tabii ki bu dayak yediğim adama ilk önce gitmeyeceğim. Önce biraz güçsüzlerden başlayalım. Biraz antrenman olsun. Böyle en baştakinden başlayalım bakalım. Bu benim biraz dişime göre diyeceğim ama benden daha da güçsüz arkadaşlar. Hemen bunu bir tokat manyağı yapayım. Evet, hazır, başlıyorum. Başla, al bak. Oğlum daha vurmadan öldü ya lan. Arkadaşlar daha dokunmadan tokatımın rüzgarıyla devrildi. Ne kadar güçlendiysem artık. Evet, şimdi ikinciye geçelim bakalım. Tabii ki bu biraz daha zor. Bir de bunu deneyelim. Evet, üç, iki, bir. Tokadı hazır ve başlayalım. Al sana. Al sana oğlum. Kafadaki kask ne abi? Aa. <laughs> Vallahi kafasına kask bile takmış ama o kask kendini kurtarmadı maalesef. <laughs> Benim Osmanlı tokadıma kim dayanır? Kask mı dayanır abicim? Evet, şimdi şu takım elbiseli dayı da şansımızı deneyelim bakalım. Gel bakalım takım elbiseli dayı. İtalyan mısın nesin? Ben hazırım. Tokadımı yemeye sen hazır mısın? O zaman başlayalım. Allah. Dayı seninki biraz sertmiş ya. Dayı çok ağır Allah'ım. Dayı biraz insaf ama ya. Dayı çok elin bayağı ağırmış be. Aman diyeyim. Ama biraz yavaş vur. Gözünü seveyim bak, kulağımın zarını patlattın be. Lütfen ama ya. Ben sana bu kadar hızlı mı vuruyorum? Vallahi ölmek üzereyim şu anda arkadaşlar. Bir...
Arkadaşlar bu dayıdan da dayak yedik ya. Tüh, biraz daha güçlenmem lazım. Cihangir benim biraz daha güçlenmem lazım anlaşılan. Hemen gidip biraz daha antrenman yapalım. Hemen gidip biraz daha antrenman yapayım. Kollarımı güçlendireyim. Şöyle maviyle devam edelim. Güçlensin Komutan Roblox. Çalışmaya devam.
Run.
Pekala, başka ne varmış şöyle bir bakalım. İleride yumurtalar falan görüyorum arkadaşlar. Şuradan bir tane inşallah güzel bir pet gelir arkadaşlar. Bir tanesini seçelim bakalım. Ne çıkıyor? Come on. Hadi bakalım. Bir tane bulduk. Bir tane petimiz oldu arkadaşlar. Bir daha deneyelim bakalım. Bu sefer ne çıkacak? Daha güzel bir şey çıktı mı? Yok, hala aynısı. Bir tane daha deniyorum. Oğlum hep aynısı çıkıyor ya. Bunlarla biraz daha güçlenmiş olduk. Gidip biraz daha kollarımızı güçlendirelim. Biraz daha çalışalım. Ondan sonra o dayak yediğim takım elbiseli dayıya da tokat manyağı yapmak için hazır olacağım inşallah. Haydi bakalım. Şunu deneyebiliyor muyum bakalım? Evet. Artık bu kum torbası içinde seviyemiz yeterliymiş arkadaşlar. Şurada biraz daha hızlı bir şekilde tokadımızı güçlendirelim. Kollarımız güçlensin. Güçlen Komutan Roblox. Haydi bakalım.
Run.
Evet, yirmi K'yı geçtik arkadaşlar. yirmi iki K olmuşum. yirmi iki buçuk K. Sanırım bu seviye takım elbiseli dayıyı tokatlamam için yeterli. Bir deneyeyim bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi intikam zamanı. Anam bu da elli K diyor lan. Oğlum ben bunu nasıl döveceğim ki? Neyse ya Allah bismillah diyelim. İman gücüyle bir daha şansımızı <laughs> deneyelim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Olur mu olur. Bir deneyelim bakalım. üç, iki, Allah'ım geri sayım başladı. bir. Dayı lütfen yavaş vur. Dayı, aa, oğlum, dayının tokatları vallahi çok ağırmış ya. Ama bu sefer yeniyorum. Evet, bu sefer yeniyorum. Bu sefer olacak. Bu sefer olacak dayı, seni indireceğim yere. Al bakalım sana. <laughs> Olay budur. İşte ilk intikamımı aldım. Sırada sen varsın. Seni çirkin, kaslı, şekilli, güçlü. <laughs> Allah'ım neyse. Adamdan bahsettikçe övgü dolu sözler söylemeye başladım arkadaşlar. Neden böyle yapıyorum ki? Senden intikam alacağım. Senden intikam alacağım. Ama sana gelene kadar iyice güçlenmem lazım. O yüzden şu sıradakini bir deneyelim bakalım. Bu ne lan anam? Tavuk mu ördek mi ne lan bu? Bir de şu tavukla şansımızı deneyelim. Evet, üç, iki, bir. Seni de bir tokat manyağı yapayım. Tavuk musun? Ne olduğunu anla... Allah. Bir tavuğa göre elin çok ağırmış be kardeşim. Bu nedir? Anam. Oğlum lan, lan yavaş vur. Oğlum bak yavaş vur. Gözünü seveyim ya. Ya. Oğlum lan bir tavuktan dayak yedim ya. Olacak şey mi abicim? <laughs> Gidip biraz daha güçlenmem lazım. Koş Komutan Roblox. Hemen gidip biraz daha güçlenmem lazım. İntikamımı almam lazım. Hemen şurada biraz daha çalışalım. Çalış Komutan Roblox.
Run.
Of anam. Anam kollarım bitti. Yemin ederim kollarımı kaldıracak halim kalmadı. Anam ölüyorum. Anam ölüyorum ben. <laughs> Daha Cihangir. Bana bak Cihangir. Senin intikamını alacağım diye vallahi bak şu anda bir milyon iki yüz bini geçtim. Artık herhalde bu seviye yeterli onları dövmem için. Evet. Şimdi gidip intikam şansımı bir deneyeyim bakalım arkadaşlar. Haydi bakalım Komutan Roblox. Önce şu tavuktan başlayacağım. Seni gidi tavuk seni gel bakalım. Şimdi işin bitti senin. Seni bir tavuk kızartmasına çevireyim de sen gör. Başlıyorum. Haydi bakalım. Al sana. Al sana. Oley, işte budur. Daha ikinci tokatımı yemeden arkadaşlar rüzgarıyla devirdim. <laughs> Şimdi sırada yanındaki var bakalım. Bunu yenebilecek miyim? Artık en sondaki o kaslı ve güçlü adama sadece bir rakip kaldı arkadaşlar. Allah'ım. Hadi bakalım. Bir de şunda deneyelim şansımızı. İnşallah bunu da yenerim. Bu da neymiş abi? İtfaiyeci midir nedir? Oğlum itfaiyeciler sağlam olur anam. Deneyelim bakalım. Evet şu anda iyi gidiyorum. Al sana, al sana Osmanlı tokadımı ye bakalım. Sen de bir tadına bak. İşte bu. Oley! Komutan Roblox intikam için sadece bir adım kaldı arkadaşlar. Evet hadi bakalım. Aa, oğlum lan adamı görünce bir tırsıyorum yemin ederim. Şu kaslara bak ya. Rambo gibi adam abicim. Ama intikam için Cihangir'e söz verdim. Senden intikamımı alacağım. Gel bakalım. O zaman başlayalım. İntikam dövüşü başlasın.
Hmm, demek geldin Komutan Roblox. Yeterince güçlendin mi? Yediğin tokatlara doymadın sanırım. <laughs> Şimdi seni bir daha tokat manyağına çevireyim de sen gör. Hadi bakalım başlayalım.
Kim kimi tokat manyağına çeviriyormuş şimdi görürsün sen. Haydi bakalım Komutan Roblox. Tokadımın gücünü göreceksin oğlum. O gözlüğünü kıracağım gözünde. Al bakalım sana. Al sana. Al bakalım. Al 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 al. Anam lan lan dur. Alma alma dur bir dakika bekle. Şaka yaptım. Lütfen biraz daha çalışmam lazım. Ama neden böyle oldu ki ya? bir milyon iki yüz bini geçtim abi. Herkesi yendim. Bir tek bu adamı yenemiyorum. Ha neden? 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 Cihangir bana bak aslanım. Oğlum bak senin intikamını alacağım diye yemediğim tokat kalmadı lan. Oğlum tokat manyağına döndüm lan. Madara ettiler oğlum beni. Allah'tan gözlüğüm kırılmadı bak. Allah'tan gözlüğüm sağlam kaldı. Neyse gidip biraz daha çalışayım. Söz verdiğim gibi Cihangir'in intikamını alacağım arkadaşlar. Söz verdim. Yapacağım. <laughs> Allah'ım zor olsa da yapacağım arkadaşlar. Zor ama yapacağım. Gidiyorum. Gidiyorum çalışmaya devam.
Run.
Of anam anam kollarım. Vallahi bittim ben. Oğlum bir tane daha tokat darbesi atacak halim kalmadı yemin ederim ya. Cihangir neredesin? Cihangir oğlum bak. Senin intikamını alacağım diye yemin ederim ellerimden nasır çıktı la. Oğlum vallahi nasır çıktı. Bildiğin nasır çıktı oğlum. Yemediğim tokat kalmadı lan. Tokat manyağı oldum oğlum. Dayak manyağı ettiler lan beni. Ama söz verdim intikamını alacağım. Söz verdiysem yaparım.
Sen yaparsın abi. Sen komutan Roblox'sun. Benim intikamımı alırsın abi. Göreyim seni.
Oğlum intikamını alırım göreyim seni dedi, arkasını döndü gazı verdi gitti ya la. Anam. Neyse arkadaşlar yirmi iki buçuk milyon olmuşum. yirmi iki buçuk milyonu geçmişim. Daha ne yapayım ya? Daha ne kadar çalışayım abi? Gidip son kez şu intikam denememi yapayım arkadaşlar. Allah'ım yiyeceğim dayağı tahmin edemiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım belki bu sefer yenerim. İnşallah bu sefer yenerim. Daha doğrusu Allah'ım sen bana yardım et. Tipe bak oğlum, kaslara bak ya. Allah'ım kaslara bak adam. Ben bunu nasıl yeneyim? Ben bunu nasıl yeneyim lan?
Yine mi sen Komutan Roblox? <laughs> Hangi cesaretle karşıma çıktın sen? <laughs> Yediğin dayağa doymadın herhalde. Sana son kez sağlam bir dayak atacağım bu sefer. Bu sefer yerden kalkamayacaksın Komutan Roblox. <laughs>
Ulan şimdi sinirlendim. Yemin ederim şimdi çok sinirlendim. Seni tokat manyağı yapacağım bu sefer. Amasya manyağı değil, tokat manyağı. Bu iğrenç espriyi neden yaptım ki ya? Neden yaptım ki ben bu iğrenç espriyi? Neyse başlayalım. Seni çirkin kaslı şey seni. Şimdi bittin sen. Seni tokat manyağına çevireceğim ulan. Başlayalım, al sana. Anam. Oğlum adamı bir tokatta devirdim ya lan. Oley işte budur. İntikamımı alırım dedim. Aldım arkadaşlar. Yaparım dedim, yaptım. Ederim dedim, ettim. Ba neyse tamam, fazla uzatmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Sonuçta intikamımı aldım. Komutan Roblox yapar. Yaparım dedim, yapar. Hala uzatıyorum. Neyse tamam. Evet şimdi sana gelelim. Söyleyeceğin son bir söz var mı? Gözlüklü kaslı şey.
Bir boşluk anıma geldi. Çok şanslıydın. Sadece şanslıydın Komutan Roblox. Bir dahaki sefere görüşmek üzere Komutan Roblox. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
Ya ne bir dahaki seferi kardeşim. Yendiğim adamı ben bir daha yenmem. <laughs> Olay budur.
Wow.
Komutan Roblox intikam alacağım dedi. Söz verdi ve intikamını aldı arkadaşlar. Oley. Cihangir neredesin Cihangir? Oğlum Cihangir nerede lan? Ana. Oğlum çocuk bize yaparsın edersin dedi. Gazı verdi kendisi gitti ya la. Ana. Neyse arkadaşlar. Sonuçta intikamımızı aldık arkadaşlar. Başardık. Yaparız dedik ve yaptık. Komutan Roblox. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Oğlum bu eldivenlerle selam verilmiyor. Yüzüm falan görünmedi. <laughs> Arkadaşlar idare edin, bu seferlik böyle olsun. Bay bay.